Merhaba, N X yirmi üç sıfır altı sürümüne gelen özelliklerden bir diğeri olan Feature Templates'in kullanımdaki değişikliklerden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi ekranda bir montajımız bizi karşılıyor. Bu montajın komponentlerinden biri olan Bracket adlı komponentin üzerinde yer alan özelliklerin değiştirilmesi için artık hızlı bir şekilde ürün şablonu içerisinden ulaşabilmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi Bracket adlı komponentin part dosyası açıldı ve bu part dosyası üzerinde değişiklik yapabilmek için hızlı bir şekilde sağ tık Edit Reusable Component denilerek daha önce bu parça oluşturulurken hazırlanmış olan özellik şablonuna erişebilmemiz mümkün. Bu kısımda bu parça için floor length yani taban uzunluğu, rise length yani dikey uzunluğu, width genişlik adlı özellikler ayarlanmış ve gördüğünüz şekil, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde komponentler üzerinde oynamalar yapıp bunları ana montajımıza etki ettirebilmemiz mümkün. Bu bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Farklı montaj varyasyonları oluşturabiliyoruz. Hangi braketi kullanacağımızı tercih etmemiz için farklı farklı braket ölçülerine part dosyaları oluşturup bunları montajımıza ekleyip tek tek deneme yapmamız gerekirken Feature Template özelliğiyle birlikte hızlı bir şekilde ölçüler değiştirilip ana montaj hattımıza ekleyebilmemiz mümkün. Bu kısımdan da bizim braketimizin alt ve dikey tabanlarında olan deliklerimizin patern ölçülerini, deliklerimizin tiplerini ve counterbore olup olmamasını ayarlayabilmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi dikey düzlemde yer alan deliklerimizi elli altmış, delik tiplerimizi metrik sekiz, Include Counterbore kısmında counterbore olup olmadığını veyahut da aralarında pin deliği olup olmadığını ayarlayabiliyoruz.